Solda ne yazıyor?
<laughs> Adam şimdi Doğu Türkistan'a yardım etsin amına koyayım yaz. Bot report diyor bir de adamlar 3 jungle yapıyor. Ben ne. Lan yazık, adam tek Master'ı biliyor amına koyayım. Sen yardım et ay, Maloç.
Tamam, bitti oğlum bu kadar. Ya ne yapacağız adamın? Götünü de mi sileceğiz?
Ya çalasım vardı da neyse.
Ya kanka bu adam.
<laughs> Şey de Tayyip
Ona söyleyebilirsin ya, belki olumsuz cevap vermez. Kanka bak. Tactical gidelim. Büyük arabaları bana sal.
Niye? E sen vuruyorsun hala, sal amına.
Normal oyunda. Kanka şu an mouse elimde değil ha.
Büyük. He. <laughs> Anladım.
Tek elle oynuyorum.
Ya nasıl ya?
Lan bu ip neye vuruyor lan? Bu ip ne?
Ya vursana oğlum. Vurmuyor ya.
Kanka bunlar kitabımız sikecek, haberin olsun.
Amına amına koyayım ya.
Ya gidin köyünüze dönün ya.
Hero'ya bak ya.
Oğlum baksana makinaları dizdi. Akın robotik miydi neydi? Bir tane vardı ya.
<laughs>
Akın robotik. Adam Akın robotik abi. Dünyanın en saçma robotlarını yapıyordu değil mi onlar?
Ya abi ya bir de ya milli gururum demek istemiyorum abi, niye yani?
Abi Akın <laughs> robotik. Robotics bir de ya. Hani bir de şey hafif böyle yabancı havası var.
He, aynen aynen. Robotics.
Robotics. Ne yapıyorsunuz? Abi <laughs> la kol falan diye. Anladın mı? O kalitede bir şey ya.
<laughs>
İşte fizik tedavi.
Nereye atıyorsun onu?
<laughs>
Doğu Türkistan atsana.
Ya sikeceğim. Öldüm ya.
Daha değil evlat.
Sıçra gitti. Senin şifa gitti.
<laughs> Sıra gitti.
Bu sıçrayı kim ödüyor kardeş? Bu sıçranın parasını kim ödüyor?
Kanka öldün ya. Senin ben amına koyayım.
Amına koyayım ya. Doğu Türkistan'a yardım etsem öyle olmaz.
Ya amına koyayım ya.
Doğu Türkistan mı? Bu Doğu Türkistan. Bunu bir tane pot sat.
Doğu Türkmenistan kardeş.
Türkistan, Türkmenistan.
Ne farkı var? Niye ayırmışlar böyle? Onu da anlamıyorum ama. Aynı şey değil mi abi Türk?
Biri Türk değil. Biri Türk değil.
<laughs> Biri Kürt oğlum.
Bu şey gibi oldu ya. Kürt sıkı tutmuyor.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan? Gülme. <laughs> Racism yapıyorsun şu anda. Ya sikeceğim o.
Amına koyayım siktir, Akın robotik söylüyor.
<laughs> La öleceksin amına. <laughs> Köyüne dön.
Akın robotik söylüyordum ama.
<laughs> Sikeceğim ya. Oğlum beni güldürdü ya. Türkmen sıkı tutmuyor.
<laughs> Abi Akıncı robot ölüyordum abi.
<laughs> Gördüm onu. Kötü.
<laughs>
Akıncı sıkı tutmuyor. Akın robotik. Allah kahretsin. Ne yapıyordu? Fizik tedavi aleti mi yapıyordu?
Yok lan, halay çeken robot falan yapıyordu ya.
Abi Allah korusun ya. Çok kötü şeyler yapıyordu gerçekten.
Ya o aslında şey var ya, o aslında şey adını sen söyle. Yani aslında kesin GMI'den robot yapıyor da hani şey diye gösteriyor.
Doğu Türk müsün? Başörtülü namuslu robot.
Ha. Ya kanka Akıncı robotik yukarı gitti amına.
<laughs> Akın robotiks'i tutalım.
Yukarı alıyor.
Tutmayalım. Hala bizi de. Dön dön bizi de. Buna koyayım. Gelene kadar öldün mal yazsana.
<laughs> Akıncı robot.
<laughs> Ya sus.
Sen Allah'ın. Ya bu ne abi, Akıncı Robotics'e çarp. Bak Akıncı Robotics'e sağlam ha.
Akın robotik seçi biliyor. Nasıl? Nasıl dodge? Zero damage alarak çık.
Kanka şu an odaklanamıyorum ya. O kadar güçlü ki Heidermengere.
Kanka o nerf gelmesi lazım.
Aa.
Ama Yuumi ile mantıklı ya aslında.
Aa, Allah aşkına.
Çünkü ölümsüz gibi bir şey oluyor Yuumi ile. Zaten kendi de ölmüyor.
Ya Allah Allah. Bir support var.
Yerli ve milli akın robotik. Adamın support'u yok ki, adamın heal booster'ı var bir de. İtem gibi bir şey var abi yanında yani. Baksana kitabım kapandı yok şu an.
Yok neymiş efendim?
Dolar 7 lira, 8 lira.
5. Oğlum hala ciddi ciddi şaka maka ekonomi zirvede falan diye şeye konuşuyorlar törenlere ya.
Yok abi onlar şakadır ya. <laughs> Bunlar ciddi değildir. Bunlar trolldür ünlü.
Harbi, harbi diyorum ha.
Ben hep AK Parti'ye veriyorum. Lan şaka değildi. Lan daha kötü.
Allah'ını ya.
Ya sikeceğim, siktir git. Öldürecek ya bir de.
Hadi lan. Türk lan. Türkmenistan güçlü çıktı.
Kanka Türkmenistan güçlü çıktı, şehit düştüm. Dedim öleceğim bari öldüreyim ya. Makine kuracaktı o. Marabayı dizecekti önüme. Akır robotik. Bana bu itemi bitir. Bir tane de Kur'an büyük kitabı ver.
<laughs>
Oğlum canlı yayın ya. Ben bunu hep video sanıyorum. Hapse gireceğiz ama.
Allah'ım Atatürk.
<laughs> Bu canlı yayında, kusura bakma. Hapse girersek.
Şu an canlı yayın mı?
Ha, canlı yayın, video değil.
Kim izliyor?
Ne bileyim ama açık yayın.
Allah'ım Atatürk. La oğlum yine bizi gay sayfalarına koymasınlar canım.
Valla sıfır. Kanka. <laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Lan ne gülüyorsun lan?
Oğlum sende bir şey yok. Senin gene fotoğrafların troll. Benimkini koysa kimse demez bu değildi yani. Anladın mı?
Abi ya.
Ya bir de insanlar şey yapıyor kanka, ben biraz sayfaya baktım benimkini silmiş mi diye. Adam direkt çıplak <laughs> fotoğrafını koyuyor, kilo milo falan. Orada ben bilgisayara baktım, telefona koyuyorum.
Kiloyu bile detay yazıyor değil mi de?
Detay detay. 73 boyum bu kadar. Penis boyu bu kadar.
Abi ya.
Ben krize girdim birkaç tanesine.
<laughs>
Adam var ya. Orman amına. <laughs> Abi ya.
Allah kahretsin ben bakmazdım ya. Moralim bozulurdu. Yani aklın senin kitabını kapatacak Akın Robotics. Baksana oğlum adamın.
Ya abi vallahi Akın Robotics ya.
Bak robotlarına bak bak.
Anasını sikeyim bak.
Bak.
<laughs> Orospu çocuğu Akın.
Akın Robotics orospu çocuk.
Senin de ananı sikeyim.
Akın Robotik orospu mu?
Senin de ananı sikeyim.
Lan git oğlum bir şey yap lan atam. Ha?
La oğlum şey sövüyor ya. Adını sen söyle.
Oğlum mas.
Ölme lan.
Kim ölüyor ama?
Ya Allah'ını ya.
Ya mal orospu.
Ya Nordi'ye geçecek ama.
Ha ben söyleyince diyorsun. Sövmeyi biliyorum ben söyleyince.
Ne alaka kardeşim, sen de her şeyi ciddiye alıyorsun amına.
Lan amına Master Yi'si.
Bok gibi oynuyorum şu. Odaklanamıyorum ya. Baba Akın Robotics'e baba. Baba. <laughs> Aptal adam minyona vuruyor.
Ya düz vursam ne olacak?
Lan Akın Robotics söylüyorum ama. Orospu çocuğu ya. Kanka Master'ı Allah'ına. Ya Valorant oynayak Can ya. Can. Ya ne yazıyorsun ama? Ya abi kabile şey yazıyor ya. <laughs> Allah'a söylüyor. <laughs>
Amına koydum ya.
Ya akrobatik sikeyim var bir.
Baba baba üçümüzü de kesecek ha.
Lan oğlum burada adam da alsanız ama.
Baba easy öldürecek hepimizi.
Allah.
Aptal adam öldü. <laughs> Ya abi siz ya. <laughs> Can akrobatik o kadar kötü değilmiş lan. <laughs> Ya abi var ya. Sikim böyle oyunu ya.
Sikeceğim, gitme oraya, gitme. Ne yapacaksın gidip?
Ha. Bana mı diyorsun?
Ha.
Nereye gideyim?
Vurdurup geleceksin oğlum, gel bari bir bok yapalım ya.
Abi Nordic adamdır ya. Seni iyi oyun.
Özlemiş misin Nordi'yi? Gel bak alttan gidelim, mide gank yapalım, ikimiz de ölelim, mid anlamıza sövsün.
<laughs>
<laughs> Yani. Gel.
Güzel plan abi.
Gel iki tane beleşkil gidiyoruz.
<laughs> Amına Zed çok kötü oynuyor bu arada ya.
Bana koyayım ki kim yiyor?
Lan. <laughs> Ya Maloç ya.
Valla keser kanka, dikkatli ol. Allah kitaplarını kapatıyoruz lan. Kapatamadık lan.
Ben kapattım kardeşim. Sen yanlış biliyorsun.
Belki bir kill alırım diye attım.
Allah niye? Gel gel.
Gelme lan bu köye.
Gel gel. Ya Rabbil alemin. Allahu Allah.
Ha gösterdi sana Allah tersi.
Aldık ha o fight. Oyna oyna oyna, aldık orayı.
Allah almışız kanka. Emin misin? Bir daha alalım mı? İçimize. Almışız lan. Lan vur şuna lan.
<laughs>
Senin ben kitap. Maloç.
Ya ulti attım ya.
Lan sen Maloç. Bana gene yıldız verip duruyor bu oyun, anlamadım ya. <laughs> Bok gibi oynuyorsun, helal olsun.
<laughs>
Abi oynayamıyorum, bana yıldız verip duruyor oyun. Sikeceğim bu totemi de, dandik totem ya. Totem. Koridor tutma. Ne ver bana? Hangi totemi önerirsin? Kanka.
Ne?
Hangi totemi önerirsin kanka? Ne alayım? Hangi totem iyidir böyle?
Kanka kırmızı iyi ya.
Siker.
Allah bak bak deme demedi deme kardeşim, bak yeni gelmiş.
İbne sende ne var?
<laughs>
Sende Kürt totem uğru var amına.
Bu ne lan, bak bak kırmızı bak bak.
Aa bit bota gitti lan. Z moda gitti.
Z de Allah'ım.
Dedin de Allah.
Z senin lan.
<laughs> Senin de ananı sikeyim yanıyor.
Tayyip. Lan oğlum Tayyip'e sövmeyelim lan. Şş, dikkat et oğlum. Canlı yayın.
Kanka ben teyip bozuldu orospu çocuğu.
Teyip ha teybin. Arabadaki teyip bozuk. Ananı sikeyim teyip gibi ya. Dandik kalmışız. Arkadaşlar ben burada 1v1 atıyorum, Fiddlestick'le alıyorum. Yani Fiddlestick benden kötü mü? 3-2. Nasıl ben alıyorum? Beni çekip bir yerlere kandırıp sikecek ya.
Sen.
Hissettim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
He biz. He biz.
Bazinga.
Ya Cina fitliyoruz yine ya.
TR'de misiniz?
Ya beni TR'ye soktun.
Kanka.
TR'nin...
Yalan amına. Akıncı robota yeniliyoruz amına.
Can 5 dakika geliyorum ben.
Tamam.
Tamam.
Hangi cana dedim bilmiyorum ama.
Abi.
Alternatif can.
O da canlı değil mi? Cina.
Ananın.
Oğlum beni TR'ye soktu.
Bazinga.
TR'de.
Ya devam edeceğiz. Cina geliyor şimdi Cina.
TR'de günah giriyor. Ha yok ya vallahi abi günaha giriyoruz ya.
Biz valla.
Yemin ediyorum TR'de oynamak günah ya.
Yo yo. Cina geldi diye öldüm oğlum.
Ben Türk.
Yemin ediyorum hatim inecek ya. TR'de oynamak günah mı? TR oynayanlar orospu mu?
Evet. Türkçüsün sen, Türkçü kal ya. Başka bir şey demiyorum.
Ha dur kaldık şimdi Türkçü.
Ya bak.
Mastery'yi görsen Türkçü kalırsın.
<laughs>
Türkçüsün sen.
Karşıda 8-1 Akıncı robotu var ama.
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum Mastery'yi görsen komünizme geçersin yatay olarak.
Bu communism.
Oh my god, yes.
Baran seni gene gay sitesine koyalım.
Gül gül öldüm canım. Gül gül öldüm be.
Bak.
Bazinga.
Bu arada yayındayım. Yani arkada duruyor.
Evet.
Öyle işte.
Selamünaleyküm Esenyurt.
<laughs>
<clears throat>
Yani yayındayım deyince gerçekten Esenyurt geliyor değil mi aklına be? Ulan Esenyurt, bütün Esenyurt beni dinliyordur be.
Ay, bir
Esenyurt'a ne saçma.
Orospu çocuğu Esenyurt. Senin ananı sikeyim Esenyurt.
emrinize köpeğiz kanka.
Orada edit olmuyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Arabamın teybi var.
Boş ver kanka.
Mesela benim. Neyse.
Aha.
Allah kardeşim bak ben kendi düşüncemi söylüyorum. Bence Tayyip Erdoğan berbat bir başkan. Kimse bir şey diyemez abi. Kendi benim düşün.
Ya kanka bazinga bu olaylar ya.
Ben arabamın teybinden bahsediyorum.
Bak yanarsın ha Cuna bak yanarsın ha.
Aa, arkadaşlar ben Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili konuşmuyorum.
Ya kanka manyak olur.
O benim cumhurbaşkanım. Kendisine %100 güveniyorum.
Kardeşim bak.
Yerli ve milli araba üretimimiz de olacak yakında.
Vallahi reisim sana sövüyor yemin ederim bak.
Abicim ben AK Partiliyim.
Ben de.
Allah Allah. Oyumu kullanacağım abi.
Yakın zamanda benim de.
Yaşım geldiği gibi.
Ama benim arabamın bir teybi var.
Yaşım geldiği gibi başkanlık AK Parti.
Arabamın bir teybi var. Orospu çocuğu teyip. Tuşu bozulmuş, sürekli çalıyor.
Vallahi ayıptır yani. Yani bu arada Instagram'daki küfürler kuzenim yazmış onları, ben alakam yok yani.
Ya oğlum.
Ne?
Ya bir şey soracağım. Benim meme sayfam var. Ben ne yapacağım? <laughs>
Tamam,
Ne küfürü lan?
Allah bana şahit olsa kimse inanmaz abi. Allah'a bile inanmaz.
ya kuzenim Tayyip'e küfür etmiş de yani ben yapmadım onları.
Ha yok oğlum, Tayyip Erdoğan öyle şeylerle mi uğraşır?
Yapmam diyor.
He, ben de amına koyayım dinliyorum bu.
Yani 5 vakit namazımı da kılıyorum Allah'a şükür.
Ya sen
Ne alaka?
Namaz vakti ne zaman daha onu unuttum mesela.
5 tane var oğlum.
Şey kardeşim geçti ama
Sabah, öğlen, akşam.
Geçti mi?
Sabah, öğlen, akşam.
Öyle.
bir de yatmadan önce. <laughs>
<laughs> Sabah, öğle, akşam dur.
Kazasını, kazasını hallediyorum.
Sabah, öğle, akşam bir de ikindi ha. Sabah, öğle, akşam, ikindi.
Yatsı da var aptal adam.
Ha, kuşluk var, yatsı var.
İçinde de var aptal adam.
Kuşluk ne oldu? Ha.
<laughs> Oğlum ne bileyim Warband'da yazıyordu.
<laughs> Kekiklik var ama.
<laughs> Warband'da yazıyordu arkadaşlar. Ben yalan bilgi vermem.
Evet. Bak kanka manyak olursun.
Ya siktir git.
Vallahi Warband'da yazıyordu. Kuşluk vakti diye yazıyor. Oraya yazmışlarsa kuşluk önemli namaz vaktidir yani.
Hani kurban kesmeyi de düşünüyoruz ailecek.
Neyle keseceğim?
Yani Allah
Ekonomi...
Ne leke? Kurban murban dinlemem
Friendly fire oldu.
ya kanka para nedir?
arkadaşım.
Para kapitalizmin işidir ya. Ne parası abi?
Tamam oğlum. Oğlum AK Parti sağcı lan.
He.
<laughs> Öyle deme.
Ananı sikeyim.
Yanlış friendly fire oldu.
Kapitalizm iyi bir şey bence. Yani sınıflandırma oluyor.
Abi neden şu an ateşe gidiyorsun? Onu anlamadım abi benim.
La aptal adam nasıl söyle baba.
Yani Hatice var ya, bir de var ya sniper'la indirecekler. <laughs>
Kanka bekliyorum ya.
Böyle kanatsa kafamı.
Tayyip ana lan. Ya abi Tayyip dedim pardon, Fiddlestick ana.
Kardeşim. Aa bak ayıp.
Nasıl? Nasıl çalmaya geldim de öldüm?
Eli ucu indirdi amına.
<laughs> Aptal adam ya.
Arkadaşlar günde 20 saat çalışıyorum.
Ya Cina PUBG Lite, Can PUBG Lite yükle, PUBG Lite oynuyor.
Yani kız düşürürüz kanka.
Kanka günde 20 saat çalışıyorum. Benim kız düşecek vaktim yok. Eve çağırsam masaj yapar gider ama.
Kanka, kanka östrojen var. Bak ayıp oluyor.
Cina bana lazım değil. Yemin ediyorum evime gelse şu an masaj yaptırırım ya. Yani
Kanka koca Discord'da bir tane östrojen var, o da bakmıyor bir de Discord'a.
kim lan?
Ya bak Azrail'de bir östrojen var da girmiyor anlamadım.
Onu iyi anlamda.
9 saat
Manyak oldu ya.
Ya kim o amına, ben tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum.
Kardeşim sen iste ben kız getireyim sana.
Kanka getir kanka yani.
Ama
Bak testosteron kokuyor. Ayıp yani.
bak kanka ben eskiden burası doluydu yani. Baran hatta abla diyordu onlara.
Ne?
lan.
Ben, hanımefendi diyordu bir kere.
Ya
Hanımefendi dedim, ben öldüm gülmek. Hanımefendi.
Hanımefendi mi?
Ha öyle dedi.
ya bak biz konuşuyoruz tam bir de 40.
Oğlum
Oh, merhaba hanımefendi falan yaptım.
Ama ne konu?
Ha, iki sene önce mi neydi ama?
sanki sanki otele geldi lan.
Ben amcıyım arkadaş.
Lan nasıl değmedi onu?
Ben amcıyım. Ben amcıyım.
Vallahi Tayyipçiyim ha.
Baran şey ya. Ben amcıyım arkadaş. <laughs> Hemen böyle hanımefendi.
Bir de şey chatte şey bekledim ya. Am yalarım.
<laughs> Aynen.
Al sana can basayım. Oğlum hayatını kurtardım lan.
İnşallah, inşallah Tayyip izliyordur yayını. Ben savcı olmak istiyorum. Size de oy vereceğim.
<laughs> Orospu çocuk kadro kapmaya çalışıyor.
Yani
Lan kadro kapacak olsa benim anneme versin ya.
bir milletvekili olalım. Bir milletvekili ayarlayın takılalım yani.
Annem de kaçıncı üniversitesini okuyor. Milletvekili ben olamam.
Yani
<laughs> Amına koyayım Cüneyt.
babam da AK Partili. Annem de.
Kanka bu iyi şey bu iyi bir şey.
Kanka bunu baban izlerse sana söyle. Teybi bilmem de. Teybi bilmem de baban seni sikebilir.
Bu arada gerçek yani. Kanka gerçek bu arada. Yani yalan değil yani.
Ha.
Kanka sen evin adresini versene, ben bir uğrayayım size.
Kanka babam da annem de AK Partili. Yani, yani basit.
Menekşe sokak.
Ailecek AK Partiliyiz yani. O yüzden savcılık olur yani.
Çık çık silah sesi geliyor.
Vallahi kanka sen izleysin benim anne tarafı PK.
Yani,
<laughs> Oğlum bu beni yeniyor.
<laughs>
Orospu çocuğu vermem.
baba tarafında birazcık solcular. Onlar hallederiz. Onlar.
Allah çarpsın daha iyi kanka bizim anne.
Solcu mu? Neyse. <laughs> Oğlum bunlar AK Parti'yi kötü bir şey sanıyor. How about? Neyse abi ben hapse girmek istemiyorum.
Oğlum sus oğlum bir. Oğlum sus bak savcı olmaya çalışıyorum. <clears throat>
Lan sen sayısal okumuyor muydun?
Sen <laughs>
Dönek orası.
Ayarlarlarsa oluruz yani.
matematik savcısı ama. Lan bu soru yanlış.
<laughs> Kesin Tayyip yapmıştır bunu. Bizi denemek
Kardeşim.
4 bölü 3.
istiyorum.
Oğlum eşit ağırlığımız da iyi Allah'a şükür ya Allah.
Arkadaşlar valla yanlış biri izleyecek yayını geçmişten falan.
Ya kanka fotoğraflarımı gay şey lan.
Valla bazinga oluruz.
Fotoğraflarını Baran, valla sana şöyle söyleyeyim.
Yani.
Fotoğrafların gay sitesine koyulduysa AK Parti gençlik kollarına koyulmasın yani. Bu size söylüyor falan.
Ha.
Ha bak onu unuttum ya. Ya. Ben vallahi
Ya ben aslında var ya bir tane ülkücü şey Discord'una gireceğiz orada. <laughs>
ya bir git Allah'ını seviyorsun ya.
Kanka ben TKP Discord'undayım yani.
Ülke ocağında makarna yiyorlar aslında.
O da Ülke Hocam'la makarna yemiyorduk.
Ben şey arkadaşlar Tayyip izlemeyen var mı diyeceğim.
Diye.
TKP'de bir yemek yiyorduk var ya, hiçbir şey yemiyorduk bisküvi.
Lan oğlum sus. Ama güzeldi yani.
Verdiğim detayı duymadın galiba.
<chuckles>
Hiçbir şey yemiyorduk, full bisküvi.
Aa ben size söylemeyi unuttum.
<gasps> Oo!
<laughs>
Çalıyor.
Beyler ben size söylemeyi unuttum ya. Aa.
Ne oldu?
Ben burada AK Parti Gençlik Kolları'nın üyeyim ben.
Tayyip. Ha.
Ben de bir kolları öyle.
Yani
Kanka şey, bizim bir borç vardı ya onun şey.
Anlatayım mı? Hepimiz hapse girelim.
<laughs>
Ne koyayım, çok riskli ya. Canlı yayın.
bakın
Ya bu kişiler buluşunca canlı yayın açmaya korkuyorum ya.
bazinga olacağız yani.
Hayır bazingasından değil yani.
Bak yanarız ha.
Silivri. That's some Silivri ya.
Ya Silivri'ye gittim abi, bizim orada yazlık var, ben biliyorum olay öyle.
Ben Silivri'ye yüzmeye gidiyorum yani.
Kanka bu arada ben... Sen cezaevine gittin oğlum. Baran sen hiç gitmedin mi cezaevine?
Gitti.
Lan.
Ha ben de çok gittim. Oğlum biz gerçekten yabancı değiliz oraya ha Cina.
Kanka yabancı deriz sen niye bunu şimdi ya biz orada gittik ama.
Lan Bazinga ya.
Yani kanka yanlış anlama,
Şeye gittik amcamın bir arkadaşı vardı da.
biz oraya
Drag dealer'mış.
Ha.
Sana şöyle söyleyeyim, hani rezidansta bir akraban oturur, sen oraya hep havuza gidebilirsin ya. İşte bizim de öyle bir durum vardı.
Aha. Ha.
Kanka Master bize küfür ediyor.
Tamam.
Mesela bizim sakal var, sakal ananı sikeyim sakal.
Kurtardım seni aptal.
Lan ben kendimi kurtardım gerizekalı, ayıp olsun.
Lan. Ya anan. Senin de anan.
Ya bu yayın çok riskli. Bakın arkadaşlar.
Oğlum bak.
Nordic girelim.
Oğlum bak babam polis.
Allah Allah.
Kanka baban niye AKP'li ya?
Benim babam da neyse. Benim babam da yani.
Yani kanka ne yapayım?
<laughs> Söyleme lan. Vallahi daha kötü bak.
<laughs>
Allah Allah.
Vallahi daha kötü kanka bak.
Kardeşim baba yarıştırıyorsak benimki yok. Ben her türlü win.
<laughs> Abi.
Win değil mi lan? Bence win. Lan benim babam çok kötü. He benim yok. Biz.
Lan.
Vallahi kardeşim bu saatten sonra yok.
Oha. Kızın yaptığına bak. Türkçe 40 doğru 0 yanlış. Sosyal 19 doğru 1 yanlış. Matematik 39 doğru 0 yanlış ya. Bunlar var ya.
Ne olacak büyüyünce?
Bak kardeşim. Ülke, yalnız ülkeye sahip çıkmalılar bak.
Kanka pek sanmıyorum ama.
Hı?
Kanka
Valla zeki olan ülkede mi duracak ama o kadar puan yapmış. Sence hedefi Türkiye mi?
harbi ya yani öyle bir şey yapıyorsa da senin de anan.
Adama bak ya. Hı. Oğlum AYT'de 39 doğru yapmak ne ya matematikte? Allah mısın?
Ben onu tanıyorum vallahi öyle değil.
Lan.
Bitirin de kurtulalım orospu çocukları.
Sizinki ne zaman bitiyor?
Kanka şu an base'e vs atıyorum ve iki kişi aldım, ikisinden de 2000 altın geldi.
Tamam kanka dağılma. Biz hadi beraber gidelim.
Yalnız yani bu adam TR'ye gelmem falan, ben Erdoğancı da yani.
Vallahi kanka 2'ye 2 yani.
Bu arada Berkay galiba Amerika'ya gidemeyecek, haberin olsun.
Berkant senin.
Çünkü en son bana okul sınav notum falan lazım mı dedi. Bence başaramayacak yani.
Kanka kaç almış niye söylemiyorsun ki?
Hayır, sınav notunun lazım olup olmadığını şey yapamadı. O yüzden şüpheleniyorum.
Lazım mı?
Berkant davet attım abi.
Kanka okula giriyor yani.
Heh.
<laughs> Yani tatile gitmiyor oğlum.
E kanka sen nereye gireceksin ama?
Tatile gitmiyor oğlum adam.
E senin üniversite sınavına girmen lazım değil mi? Ne kadar puan tutturman lazım?
Abi işte biraz yani sana şöyle söyleyeyim. 3 puan alan adam tabii ki de gidemez. En az baraj tutturması lazım ya.
E ya oğlum baraj nasıl ya bak ya nazar demesin, baraj nasıl tutturamıyorsun ha?
Oğlum tutturmuştur da diyor ki sınav notumu bilmeden gidebilir miyim diyor. Ben ona tilt oluyorum. Oğlum yani gidersin de tatile gidersin ya.
Ya abi. <laughs>
Çocuğu göndereceğiz yani. Çocuk AFK.
Beyler şu an karşı takım ne yapıyor?
Oğlum ben çok güçlüyüm lan.
Kanka biraz acıyor sonra anlatır.
Kanka bence dalmayın, bitirsinler oyunu. Bekliyoruz yani.
Valla surrender vermeyen senin de ananı sikeyim. Surrender vermeyen.
Surrender vermeyen Kılıçdaroğlu şey taraftarıdır ha.
Ben vermiştim yani.
Ne bak.